Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, Miran Karabey ile birlikte yepyeni video paylaştı. Kan Çiçekler'in 3. sezon ilk bölümü bu akşam yayınlandı. Yeni bölümü herkes çok sabırsızlıkla bekliyordu. Yeni bölümü nasıl buldunuz, yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.